Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM kariyeri videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM oynuyoruz arkadaşlar. Antalyaspor'da bakalım neler olmuş. Evet arkadaşlar, durdurdum videoyu çünkü oyun biraz geç açıldı. Arkadaşlar, Antalyaspor'da bakalım. Biz Train 2-1 yenmişiz. Beşiktaş yendi. Gollerimizi bakalım kimler atmış iki takımında. Bizden Promise, Beşiktaş'ın Hudson o değil, bizden yine Promise. Çok iyi. Tebrik ederim iki takıma da. Bizim kazanmamız çok iyiydi, çok önemliydi. Çok mutluyum. Çünkü Beşiktaş'ı yenmek adam bildiğiniz arkadaşlar şey yani ismini unuttum. Ligin kadro değerlerinde birinci sırada Beşiktaş. Onu da size söyleyeyim. Bakın. Kadro değeri oha, Fenerbahçe 370 milyon avro. Beşiktaş 320 milyon. Biz dördüncüyüz. Trabzon 300 220 milyon. Bir sürü yani say say bitmiyor. Bakalım oha Gullit. Gullit ne alaka? Oha Xavi Alonso. Xavi'yi çok severim ben, Xavi Hernandez'i. Barcelona'lı futbolcu Xavi, hoş geldin. Tuhurum, o da bir defans kaleci olarak Kasper Schmeichel, Peter Schmeichel pardon. He. Kasper Schmeichel da evet babası burada, oğlu burada. Babası da burada. Yani ikisi de çok iyiler. Ama bence tercih Peter Schmeichel dünyanın en iyi kalecilerinden birisi. Oliver Kahn zaten ilk sıralardalardı benim gözümde. Ama sizin bakış açınız nasıl olduğunu bilmiyorum. Sizin bakış açınıza saygı durmak gerekir. Şu anda arkadaşlar ligde dördüncüyüm. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir maç olacak. Biz Galatasaray'da oynayacağız. Fenerbahçe Beşiktaş'tan nasıl? Beşiktaş Fenerbahçe'de oynayacak. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe'de oynayacak. Eğer Beşiktaş Fenerbahçe'yi yenerse biz net ama net üçüncü, ikinci olabiliriz. İkinci olamayız pardon. Üçüncü oluruz. Üçüncülüğe ben oynamıyorum arkadaşlar açıkçası. Ben sadece bunu söyleyeyim. Ben birinciliğe de oynamıyorum. Tabi ikinciliği oynuyorum arkadaşlar. Benim sadece tek hedefim Antalyaspor'u ikinciliğe taşımak ve Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmak arkadaşlar. Sadece bunu söyleyeyim. 26. hafta biz Beşiktaş oynayacağız. Beşiktaş Cüneyt Çakır mücadele hakemi olacak. Onlar arkadaşlar çok kolay rakiplerim var. Yani bu Ziraat belki benim elime geçer inşallah. Ziraat Türkiye Kupası'nı Antalyaspor'a kazandırmayı çok istiyorum. Çünkü Antalyaspor şehrine hoş bir kupa kazandırmak istiyorum. Arkadaşlar Costa Rica diyeceğim.
Costa Rica'da arkadaşlar çeyrek finaldeyim. Grup aşamasında 9'a 9 yaptım. 0 gol yedim. Size sadece bunu da göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar 4-0 İngiltere'yi çaktım. Yendim. Ondan sonra arkadaşlar Çek Cumhuriyeti yendim. 5-0 İskoçya'yı yendim. 2-0 Finlandiya'yı yendim. Oha, Rusya'yı zar zor geçmiş Almanya. Bize Hollanda geldi. Türkiye'mize maalesef Doğan Ece'ye çok üzüldüm. Harun Alp Tekin'e Portekizli. Türkiye'de de Doğan Ece yönetiyor. Bu maçın skorunu çok merak ediyorum. İspanya geçer rahat. Muhak geçer burada. Mehmet geçer. Belçika geçemez çünkü. Çünkü İspanya çok iyi bir kadro kurmuş. Germanya, Almanya mı İtalya mı? Tabii ki de İtalya. Çünkü Almanya burada zar zor geçmiş penaltılardan. Bir de Rusya'yı çok kolay bir takım. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Ben burada geçeceğime zaten inanıyorum. Hollanda'yı geçerim. Hem de rahat. Ondan sonra Fiorentina. Evet arkadaşlar, sıra geldi Fiorentina'ya. Fiorentina'da şimdi size bir çok güzel bir olay göstereceğim. Dur bakalım bir. Buraya işte hemen gitsen. Sen yerine bir alternatif forvet bulurum. Neyse. Arkadaşlar, burada net ama net üçüncülüğe ya da dördüncülüğe oynuyorum. Ben asla birinciliği hedeflemedim şu ana kadar. Çünkü kadromun birinci olmasını yani şey yapamıyorum. Şey yapamıyorum yani. Düşünemiyorum. Çünkü benim 190 milyon kadro değerim. Ve şu anda ben 6.yım. Yo, 7.yim kadro değerinde. Arkadaşlar, Lazio'yu biliyorsunuz ki eledik. Sonuçlarda. Bakın arkadaşlar. Kupa maçında Spezia'da oynayacağım. Bugün Spezia. Spezia'yı elersem arkadaşlar durun bir de size bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Kadro değeri en iyi olan takımı 3-2 yendim. Juventus'u 3-2 tıkladım. Yani. Cristiano Ronaldo bakın arkadaşlar 2-1 yapmışlar. Sonra Çağlar Ribery çıkmış sahneye ve maçı kazandırmışlar bize. Bundan evet ben yendim ve şu anda averajdan en az gol yiyen takım ben olduğum için en az gol yiyen takım ben miyim, yok. Ama azım. 2 gol fazlaymışım. Neyse, olur böyle şeyler. Yalnız ben artık dizilişimi size göstereyim. Ben bu taktiği çok beğendim. Çağlar Reis oynasın. Cancelo oynasın. Diego Carlos oynasın. Tyson oynasın. Ribery oynasın. Şöyle.
İlkay Pulgar. Pulgar oynamasın. Rodri oynasın. Yani bu takım ateş atıyor. Ben Kounde'yi satmayacağım. Sabi'yi satacağım. Ama 5 asisti var. Gitsin yani, bize para lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bizim alternatif olarak arkadaşlar bir tane ama sadece bir tane daha bir stoper almamız lazım. Çünkü Çağlar'a bir şey olur, Allah korusun. Bizim stoperlerimiz acayip olması gerekiyor. O yüzden ulan burada niye ya, burada niye birikim yapmamışım? Gidecektik orada şey alacaktık. Ya vallahi burada bak şeyi çok isterdim. Fabregas'ı istemem. Burada arkadaşlar Maguire'yi çok isterdim. Ama yapamadım. Alamadım yani. O Bulak. En sevdiğim kaleci. Dünyanın en sevdiğim kaleci. Ve arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bugün video çekecektim. Arkadaşlar bugün nasipmiş. Arkadaşımın istediği kadroyla arkadaşımın istediği kadroyu kurdum. Ve o kadroda mücadele yapacağım. Ozan Tufan, Casemiro, De Bruyne, Alphonso Davies, De Ligt, Van Dijk, Cancelo, Jan Oblak, Neymar, Thomas Müller, Gnabry. Arkadaşlar aslında ben orta sahaya bir futbolcu almak istiyorum. Sanki orada Ozan Tufan biraz ağır kalıyor. Papo Alyon diye ben asla almam bunu. Paramı toplayacağım. Yalnız ben arkadaşlar stoper alırım burada. Çünkü stoper almamın nedeni şu. Alternatif olarak bir stoperim olması lazım yedeklerde. Evet, şu an Daley Blind'i aldım. Forvetlerim böyle. Arkadaşlar 61'lik oyuncu var. Kalecilerim 59'luk var. Sadece buradan Blind'i sokacağım. Blind forvete de girerse hiç şaşmam. Yani çok mutlu olurum çünkü Blind'i çok gülmem geliyor. Acayip gülmem geliyor. Çünkü Blind ne alaka yani forvet. Lan ben yanlış yere bastım. Neyse arkadaşlar, bu reklam geçsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Arkadaşlar şurada kadro değerinde birinciyim. 15 oyuncum var. Ortalama oyuncu gücüm 10,5 milyon avro. Yani arkadaşlar burada ligi birinci bitireceğime inanıyorum. Taktiklerim orta saha, forveti, sadece hücum. Kaleye önce değil, kontrol atak kanatları kullanın. Tam sağ baskı. Ofansif, topa hakim ol. Mücadeleye çok agresif olmasın, dikkatli olsun burada. Çünkü hakem çok tehlikeli. Dikkatli oynayalım. Kırmızı yemeyelim. Allah vere orta sahamıza hiçbir şey olmasın. Çünkü orta sahada bir şey olursa acayip kötü olur. Orta saha alternatif şu anda hiç yok. Çok kötü olacak.
Yani bu kadro Ozan Tufan sadece biraz sıktı. Ozan Tufan'ı da çok beğeniyorum aslında ama en sevdiğim oyuncu burada tabii ki de Oblak. İkinci olarak Neymar. Üçüncü olarak De Bruyne. Dördüncü olarak Casemiro. Beşinci olarak Van Dijk. Altıncı olarak Puma Alphonso Davies. Yedinci olarak Cancelo. Sekizinci olarak Matthijs de Ligt. Dokuzuncu olarak Van Dijk'ı söyledim pardon. Dokuzuncu olarak Casemiro. 10. olarak Gnabry. 11. olarak da Thomas Müller. Oblak da zaten adı üstünde forma numarası gibi bir numara. Evet arkadaşlar. Allah bu kadromuz da böyle. Allah vere burada da geçeriz. Şu Puma numarasını düzelteceğiz. Bir de gelmişken burada numara verelim diye. Puma 12 numara giymezsin abi sen ya. Sana bir 24 verelim. Sen to 27 vereceğim. 10. saatte bakın bunlar nereye gitmiş. Santi Marina boş beşliyle. Oha, Çağlar Söyüncü sapmış. Yuuu. Çağlar Kante'yi sapmış. Yazıklar olsun. Kante ama bu N'Golo Kante olamaz. Yazıklar olsun. Mbappe'yi sayacakmış burada. Bu çocuğa biz net yeneriz arkadaşlar, biz bu çocuğu. Yani forvet alternatifi hiç yok. Mbappe'yi sadece oynatıyor. Ama bu çocuk böyle bir taktik yapacak bence. Ben öyle yapardım. 4-5-1. Mbappe tek forvet. Orta sahalarım sadece bu kadar. Hepsi girer. Bunlar da aynı, değişen bir şey yok. Ama kaleci Ter Stegen inşallah sakatlanır. <laughs> Ter Stegen sakatlanmasa da zaten ben hepsini tıklarım burada. Antalyaspor. Antalya'ya son olarak bir kez daha girelim. Antalya'da bir maçımız böyle. Dizilişe bir bakalım. Kimse yorumlamış. Ama biz buradan Kante'yi sokalım. Buradan Dokunu'yu. Ve video bitiyor arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Bu videoyu akşam atacağım. Sabah çektim. Hadi görüşürüz. İyi seyirler. Bay bay.